Kızlara bakın.
Anne.
Sabahın köründe arkadaşlar sakızla oynuyoruz. Dünya sen yaptın, kardeşine verir misin?
Bir kere arkadaşlar görsün.
Dünya bilgi. Dünya bilgi.
Sonra bana versin. Sonra bana, tamam mı?
Ama bağırmayın, korkuyor.
İstersen benim topum var.
Bu sakız birden atlıyor. Kızlar da korkuyor. <laughs> Sakız. Ay! <laughs> Gördünüz mü bakın. <laughs> Şş, bağırmayın. <laughs> Çok tatlı bu ya.
Ay, hadi oyun oyna.
Kızlar ne yapıyor?
Oyun oynasana ya.
<laughs>
Sonra biz yapabilir miyiz anne?
Bak bak tipe bak şimdi.
Anne videoyu kapatmadan sonra biz mi yapacağız?
Totosunu cimcikleyeceksin şunun ya. Evet.
Anne yıkayalım.
<laughs>
Açan. Ay anne neden dokunma?
Ya çok güzel kedisin ya.
Ay, anne neden dokunma?
Bilmiyorum anneciğim bak.
Dokundu. Hadi.
Çek yavaş yavaş.
Hadi o zaman.
Böyle minik minik yavaş yavaş çekeceksiniz. Yavaş yavaş çek.
Allah.
Yavaş yavaş çek.
Al bakalım. Yuvacı.
Minderle oynamıyor zaten kızım. İpiyle oynuyor. <laughs> Bak. Bir dakika bir çekilin ya, bir durun. Bir bırakın.
Anne biz yapalım.
Bırak bırak bırak.
Biz yapalım.
Tamam bir dakika.
Biz yapalım.
Gel. Gel gel. <laughs> Gel. <laughs> Gel atla.
Anne bir de ben yapayım.
Atla şu kızların üstüne gel. Gel gel şu dünyanın sabah köründe uyanmak neymiş görsün gel.
Anne.
Gel. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, bakın nasıl oynuyor. Çok tatlı bu ya.
Anne bir kere de bana ver. Anne bir kere de bana ver de yapayım.
Gel dünyanın üstüne gel. Gel.
Hayır.
<laughs>
Bir kere de bana ver. Bir kere de bana.
Çekil ya, bırak bir dakika.
Bir kere de bana ver. Bir kere de bana ver.
Gel. Gel.
Hayır. Hayır.
Gel kızım gel.
Çalma.
Gel.
Hayır.
Benimkilere bakın arkadaşlar. Bu arada sakız. <laughs> Ne yapıyorsun kızım sen ya? Bugün sana mama alacağım. Tamam mı?
Ver.
Maman yok.
Ver. Ver bize de yaptı.
Gel. Gel sakız. <laughs> Ya bu burada kuduruyor ya. Bu burada kuduruyor ya.
Bir kere de bir şey yaptı. Hadi bir kere de bir şey yaptı.
<laughs>
Hadi bir kere de bir şey yaptı. Anne.
Ay. Çok komik. <laughs> Gel. Pis, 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 gel. Gel. Atla şu kızı. Ay çok güzel. Görüşürüz. Tatlı ponçik. Bay bay.
Bak.